Takipçilerim. Bak bugün size bir sağlık haberlerinden bahsetmeye çalışacağım ama burada vertigodan bahsediyorlar. Yani 10 ipucu ile vertigo riskinizi azaltın. Önce bu vertigonun ne olduğunu Google'dan sormak lazım. Riski neymiş? Riski azaltmak için neler yapmak gerekiyormuş? Alkolden uzak durmak gerekiyormuş. Kafeinli içecekleri azaltıyormuşuz. Stresimizi yönetiyormuşuz. Nasıl yönetiyoruz? Biz yönetmeyiz ya. Yöneten var, yönetemeyen var. Aşırı tuz kullanmayın. Yani aşırı tuz insan nasıl kullanabilir ki zaten? Ha, fazla tuzlu yemesin. Ha, o olabilir. Fazla tuzlu almayın. Ani hareketlerden uzak durun. Yani ani hareket derken neyi kastediyorlar ben de onu anlamış değilim. Yani hop birden hareket mi yapılıyor? Ona mı dikkat etmek gerekiyor? <laughs> Allah Allah ya. Neyse. Bol bol su için diyor. Tamam, ben buna katılıyorum. Olabilir. Sağlıklı beslenin. Sağlıklı beslenmek için de insanın maddi durumu çok iyi olması lazım. İyi olmasa nasıl sağlıklı beslenecek ki? Umduğunu değil, bulduğunu yiyecek. Burası biraz sıkıntılı. Güneş gözlüğü kullan. Hoppala, cuppala, hacı bombala ya. Güneş gözlüğünü ancak parası olanlar kullanıyor. Ben güneş gözlüğünü aklım ermedi. Bizim insanımız zeki insandır. Gider kırtasiyeciden kendi gözlüğünü kendisi yapabilir. Yani güneş gözlüğü yapabilir. Renkli renkli. Bunu çözdük. Enfeksiyonlara dikkat ediyoruz. Yani enfeksiyon kapmıyoruz. Evet, kendimizi koruyalım. İşte bunlar vertigoyu riskini azaltıyormuş. Ben de bu söyleşimin başında <laughs> söylediğim gibi bu vertigo nedir ya? Önce onu bir sormak, soruşturmak, öğrenmek lazım. Nerede öğrenir? Bunun en kolay yolu biliyorsunuz Google amca. Google amcanın da bilmediği şey yok. Yüklemişler, yüklemişler, yüklemişler. O da her şeyi biliyor. Yüklendiği için. Çok yüklü bir amca ya. <laughs> Allah yardımcısı olsun. Bugünlük bu kadar. Sağ kalın, sağlıcakla kalın. Mutlu kalın, hoşça kalın. Eyvallah.